Sabah duaları. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin. Bütün kusurlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Ey celal ve ikram sahibi, bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdü senalar O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'ındır. Allah o ilahtır ki, kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde, ardında ne var hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlıyım. İşlediklerimin şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetlerini itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla. Zira günahları sadece sen bağışlarsın. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semi ve Alim'dir. Mahlukatının şerrinden Cenab-ı Allah'ın her türlü eksiklikten uzak, şifa ve deva vesilesi olan tastamam kelimelerine sığınırım. İnsi, cinni bütün şeytanlardan, zarar verebilecek her canlıdan ve kem nazarlardan da Allah'ın tastamam kelimelerine sığınırım. Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden, her şeyi işiten ve bilen Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. O Meliktir, Kuddüs'tür, Selam'dır, Mümindir, Müheymindir, Azizdir, Cebbar'dır, Mütekebbirdir. Allah müşriklerin iddialarından münezzeh ve yücedir.
Allah o gerçek ilahtır ki Halık'tır, Bari'dir, Musavvir'dir. Hasılı en güzel isimler ve vasıflar O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nu tesbih ve tenzih eder. O azizdir, hakimdir. De ki, O Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Allah samettir. Ne doğurmuş ne de doğurulmuştur. Ne de herhangi bir şey ona denktir. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Düğümlere üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden. Ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden. O ki insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin. Namaz kılın. O ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Allah'ım, senin inayetinle sabahladık, senin inayetinle akşamladık. Senin inayetinle yaşar, senin izninle ölürüz. Dönüş de sanadır. Hamd, canımızı aldıktan sonra bizi tekrar dirilten Allah'a mahsustur. Dönüş de O'nadır. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin şerikinde bulunmaz. Allah'ım, seni yüce şanına yaraşmayacak her eksiklikten tenzih ediyor, günahlarımı bağışlamanı ve rahmetini diliyorum. Allah'ım, ilmimi artır ve bahşettiğin hidayetten sonra kalbimi kaydırma. Yüce nezdinden bana rahmetini lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkarsın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine salat ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de salat et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de bereket ihsan et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Allah'ım, senden başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senin kulun ve Resulün olduğuna, seni hamele-i arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak sabahladım.
Lebbeyk ya Rab, fermanına uydum, divanına geldim. Her zaman gelmeye de amadeyim. Her türlü hayır ve güzellik senin elindedir. Senden gelir ve yine sana döner. Allah'ım, bir söz söylemiş, bir yemin etmiş, bir nezirde bulunmuş yahut bir amel işlemiş olmayayım ki sen hepsini önceden dilemiş olmayasın. Neyi ki diledin, o olmuştur. Olmamasını dilediğin şey de olmamıştır. Gerçek güç ve kuvvet ancak sana aittir. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Allah'ım, yaptığım her dua, senin rahmetinle muamelede bulunduğun, ettiğim her lanet de senin lanet ettiğin kimsenin üzerine olsun. Sen dünyada ve ahirette benim yüce dostum ve velimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve salih kulların zümresine ilhak buyur. Allah'ım, senden muzır bir şeye ve saptırıcı bir fitneye uğramaksızın, kazaya rıza, ölümden sonra rahat bir hayat, cemaline bakma lezzeti ve sana kavuşma iştiyakı istiyor, zulmetmekten ya da zulme uğramaktan, düşmanlıkta bulunmaktan veya düşmanlığa maruz kalmaktan, hata işlemekten yahut bağışlanmayacak bir günaha girmekten sana sığınıyorum. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemlerini bilen, celal ve ikram sahibi Allah'ım, şu dünya hayatında sana söz veriyor ve seni sözüme şahit tutuyorum. Zaten sen şahit olarak yetersin. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Birsin, ortağın bulunmaz. Mülk senindir, hamd sana mahsustur ve senin gücün her şeye yeter. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Vaadinin hak, senin huzuruna çıkmanın da hak olduğuna, kıyamet saatinin katiyen geleceğine ve senin kabirdekileri dirilteceğine de şehadet ederim. Şayet beni nefsime bırakırsan, o zaman zaaf, kusur, günah ve hatalarla baş başa bırakmış olursun. Ben sadece senin rahmetine itimat ediyorum. Ne olur bütün günahlarımı bağışla. Zira günahları ancak sen bağışlarsın. Tevbemi kabul buyur. Çünkü sen tevbe yollarını açan ve o tevbeleri kabul eden Tevvab-ı Rahim'sin.
Uykuyu ve uyanıklığı yaratan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Beni sağ salim ve her uzvum yerli yerinde dirilten Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah ölüleri de diriltir ve O her şeye gücü yetendir. Biz de bütün mülkte aziz ve celil olan Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur, ululuk ve azamet yalnız Allah'ındır. Yaratma da, emir de, gece ve gündüz de, gece ile gündüzü mesken tutmuş her şeyde yalnızca Allah'a aittir. Allah'ım, içinde bulunduğumuz şu günün evvelini sulhu salah, ortasını felah, sonunu da her bakımdan muvaffakiyetli kıl. Senden dünyanın da ahiretin de hayrını diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! Allah'ım, her türlü gam ve hüzünden sana sığınıyorum. Acizlik ve tembellikten de sana sığınıyorum. Korkaklık ve cimrilikten de yine sana sığınıyorum. Borca mağlup olmaktan ve düşmanların kahrına uğramaktan da yine sana sığınıyorum. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Onun ortağı yoktur, ondan başka ilah bulunmaz ve dönüş de yine O'nadır. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya başka bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Ya Hayyu ya Kayyum, rahmetin hürmetine senden yardım dileniyorum. Her halimi ıslah buyur ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni kendime ve nefsime terk etme. Allah'ım, adı anılmaya en layık olan sen, kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni, güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şeyler dilenilenlerin en cömerti ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana ancak senin iznin ile itaat edilir ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın.
İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Mahlukat senin varlığın, kul da senin kulundur. Sen Rauf ve Rahim Allah'sın. Göklerin ve yerin kendisiyle parıldadığı yüzünün nuru hürmetine, sana ait her bir hak hürmetine ve senden isteyen kulların hürmetine beni şu günün sabahında ve akşamında affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, O Arş-ı Azim'in Rabbidir. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Allah'ım, bugünün sabahında benim üzerimde ya da mahlukatından herhangi biri üzerinde olan her bir nimet ancak sendendir. Senin ortağın yoktur. Hamd sana mahsus, şükür de yine sana.